Kayıtlara geçsin hakim bey. Bu bir aşk müdafadır. Bu aşkın tek suçlusu ben değilim. Uykuyu haram kılıp gözlerime, gecelere doldurduğum efkar onun eseridir. Hiç hesapta yokken kundakladı yüreğimi. Sönmek bilmeyen tutuşmalara o neden oldu. Ne olmuş yani adına şiirler yazdıysam? O da öyle güzel bakıp baştan çıkartmasaydı göz bebeklerimi. Tüm çiçekleri avucuma biriktirip kıskandırmasaydı baharları. İliklerime kadar aşk dolduysam eğer, hücrelerime kadar ele geçirildiğimdendir. Dizlerimde hala başının yorgunluğu var hakim bey. Dökülen saç tellerini deliden sayar mısınız? Evet, sevdim. Hem de çok sevdim. Unutmaya yüz tuttuğum o duyguyu aslında daha önce hiç yaşamadığımı o öğretti bana. Hani idam etseniz de fark etmez. İnanın hiçbir şey onsuz kalmak kadar koymaz. Bakın bakın boynumda hala dudak izleri var ve nefesi hala sıcak. Fazla uzaklaşmış olamaz. Siz aşk nedir bilir misiniz? Yüreğinde taşıdığın bir okyanustur aşk. Tökezleyip taşırırsan kaybeder, taşırmadan yaşayabilirsen hak edersin. Yemin ederim ben bu aşkın tek bir zerresini bile ziyan etmedim. Söyleyeceklerim bu kadar hakim bey. Senden önce o verdi zaten hükmü. Çoktan teslim oldum kirpiklerine. Müebbet bir sevdaya çarptırdı beni. Demem o ki hakim bey, sen kalemi kırsan da ben bir tek ona diz çökerim. Ve cezam aşık olarak ölmekse ben bu sevdayı seve seve çekerim hakim bey. Seve seve.